Halideciğim, habersiz geldim. Kusura bakma.
Ne demek, hoş geldin. Buyur.
Ah, hoş bulduk.
Seher, sen iyi misin?
Demek moralsiz olduğum o kadar anlaşılıyor ha?
Yani.
Orhan'la ben boşanıyoruz Halide.
Aa, boşanıyor musunuz? Ama neden? Orhan'ın sana böyle bir şey yapabileceğini ihtimal vermezdim.
Değil mi? Tuhaf. Sen onca yıl benim gibi bir kadınla evli kaldıktan sonra git basit kenar mahalle dilberi Serap'a tutul.
Seher, sana bir şey soracağım. Orhan bu durumu sana nasıl açıkladı? Yoksa sen başka bir şekilde mi öğrendin?
Aslına bakarsan Orhan bu konuda açık bir itirafta bulunmadı. Ama ben bunun şüphesine bile tahammül edemem. O yüzden Orhan'dan derhal boşanmaya karar verdim.
Seher, bir şüphe uğruna evliliğini bitirmen doğru mu sence? Bütün bunlar senin kuruntunsa?
Halideciğim, insan kocasının gözüne baktığı zaman başka bir kadın olup olmadığını anlayabilir. Sen olsan, kocanın aklında başka bir kadın varken onunla hala evli kalabilir miydin?
Haklısın. Demek Orhan bu yüzden mahkemede beni karşısına aldı. Ama ne yalan söyleyeyim, yine de çok şaşırdım.
Niye şaşırıyorsun Halideciğim? <laughs> Aslına bakarsan şaşırmaman lazım. Erkekler. Kurtarılmaya muhtaç, zavallı, basit. Öyle kadınlar gördüklerinde dayanamazlar. Bizim gibi zeki, kültürlü kadınlar korkutur onları. Hele bir de zaman geçip onların zaaflarını nasıl kapattığımızı fark ettiklerinde kendilerini iyice zayıf hissederler. Onlar hükmedebilecekleri kadınları arzularlar. Ya bu iş böyle.
Kaderin oyununa bak. İkimizin evliliği de aynı basit kadın yüzünden sona eriyor.
Yo. Aslına bakarsan biz Kemal'le barıştık.
Nasıl oldu bu? Yani sen son görüştüğümüzde oldukça kararlı görünüyordun.
Evet öyleydi ama Kemal Kore'ye gitmekten vazgeçti benim için. Çok pişmandı. Barışmak istedi. Kati surette aralarında bir şey olmadığına inandırdı beni. Ben de kabul ettim tabii ki. Sonrasında da hamile olduğumu öğrendim.
Aa, fevkalade bir haber bu. Çok sevindim halde.
Teşekkür ederim.
Barışmanız isabetli olmuş o halde.
Evet.
Bu arada yarın akşam çiftlikte bir davet vermeye karar verdim. Doğum günüm vesilesiyle.
Öyle mi? Demek doğum gününüz.
Aslında Serap adını alışımın ilk yıl dönümü. Ama benim için doğum günümden daha kıymetli bir gün.
Anlıyorum.
Eşinizle birlikte gelirseniz çok sevinirim.
Ben gelmeyi çok isterim tabii ama Seher gelemez. Biz boşanıyoruz.
Neden? Ay, kusura bakmayın. Bu durum beni alakadar etmez tabii.
Aslında bu sizi de alakadar ediyor. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Beni mazur görün ama boşanmanızın benimle ne gibi bir alakası var anlayamadım.
Size karşı olan hislerimi Seher'den daha fazla saklayamadım. İnanın, duygularımı bastırmak için çok, çok çabaladım ama beceremedim. Ben size aşık oldum. Serap.
Ama Orhan Bey ben...
Hiçbir şey söylemenize gerek yok. Çok şaşırdınız biliyorum. Zaten aşkıma karşılık vermenizi de beklemiyorum sizden.
Böyle bir şey kesinlikle olamaz zaten. Kusura bakmayın. Ben size boşuna umut vermek istemem.
Affedersiniz ama yanınızda olabilmekten daha büyük bir umut yok benim için. Sadece buna izin vermeniz, dostluğunuzdan mahrum bırakmamanız benim için kafi. Umarım Çok şey istemiyorumdur sizden.
Bence bu konuşmayı hiç olmamış varsayalım. Benim yüzümden boşanmanızı falan istemem.
Aslına bakarsanız Seher'le olan evliliğimiz uzun yıllar önce bitti. Sadece kızımız için beraberliğimiz devam ediyordu. Sevgi, aşk, bunlar benim için sadece mazide kalan şeyler. Ancak sizi tanıdıktan sonra duyduğum heyecan artık bu evliliği devam ettiremeyeceğimi görmeme neden oldu. Şaşkınlığınızı anlıyorum. Ama şunu söylememe izin verin Serap. Siz yalnız kalamayacak kadar güzel bir kadınsınız. Ancak size olan hayranlığımın tek sebebi bu değil. Her şeyi tek başınıza idare ederken, tek başınıza çocuk büyütürken, bunca yükün altında göstermiş olduğunuz dirayet. Eğer suçum sizin büyünüze kapılmaksa cezamı çekmeye razıyım.
Kusura bakmayın Orhan Bey. Ama benim Muzaffer Ali'ye bakmam gerekiyor.
Anlıyorum.
Ya eline sağlık Seyyare bacı ya. Vallahi sabahtan beri kursağımdan bir lokma geçmedi ya. Öldüm acımdan. Bu hergele ırgat başı da öğle yemeğe bile vermedi bana ya.
Hiç şikayet etme Reşit Efendi. Hanım gene insaflı davrandı sana. Muzaffer Bey zamanında olsaydı çoktan kapıya konmuştun. Bir de temiz dayak yerdin.
Vallahi doğru diyor. Hanım seni burada görse kıyametleri koparır ama.
Abo, abo ki ne abo.
Gene ne oldu kız?
Ben size ne dedim? Ne dedim? Bu Orhan denen adamın hanımda gözü var dedim mi demedim mi?
E dedi ne olmuş?
Ne olmuş? Daha ne olacak? Adam resmen hanıma ilanı aşk ediyor.
Yok canım.
Ekmek musaf çarpsın kulaklarımla duydum.
Tövbe tövbe. Bu adam evli değil mi? Hiç öyle şey olur mu?
Vallahi bilmiyorum. Boşanacak mıymış, neymiş? Ay, bu kadar alenen ısrar ettiğine göre hanıma nikah basmayı kafaya takmış demek ki.
Bak hele, bak hele. Sen Serap Hanım ona ne dedi? Asıl onu bir söyle bakayım.
Ay ne cevap verecek? Hiç yüz vermedi.
Bak, bu Orhan Bey yakında çiftliğin beyi olursa hiç şaşırmayın.
Laf. Yani hanım hiç attan inip de eşeğe biner mi? Muzaffer Bey kim, bu kim ya?
Gülizar, kız bu dünyada hiçbir şeye şaşmamak lazım, öyle değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.